Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşmeleri bir yandan devam ediyor. İlk dört maddesi de e, kabul edildi. Şimdi nedir anlamaya çalışacağız. Çünkü çok farklı sesler yükseliyor. Destekleyenler de var, şiddetle karşı çıkanlar da var. Bu konuda bizi aydınlatacak TÜKONFED Çevre Komisyonu Başkanı Sayın Zafer Murat Çetintaş yayın konuğumuz. Merhabalar Sayın Çetintaş, hoş geldiniz efendim.
Merhaba efendim, hayırlı günler diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi hakikaten çok fazla kafa karışıklığı var bu iklim kanunundan ne anlayalım diye. Ee, geçen dört maddeye de baktığımız zaman nelerin geçtiğini, diğer yirmi maddede neler olduğunu biraz konuşalım ama siz bize biraz anlatır mısınız? Nedir bu Türkiye'nin iklim kanunu? Neden karşı çıkanlar karşı çıkıyor buna?
Efendim, iklim e, değişikliği diye bir kavram geliştirildi son on senede. Bu tamamıyla gerçeğe aykırı. Çünkü gelişmiş ülkeler dünyada özellikle buzullarda, çöllerde, çöllerde ve okyanuslarda nükleer denemeler yapmaktadır. Bu nükleer denemeler sonucunda buzullarda bir miktar erime yapar ve okyanuslarda milyarlarca ton balık yok olur gider ve depremlere neden olur. Çöllerde ise yine sarsıntıları tetikler ve sualtı kaynaklarının yerini değiştirir. Dolayısıyla bu iklim değişikliğine e, ki öyle bir e, olay yok. Dünya e, yani doğa çok büyük bir güçtür. Bütün silahlardan daha da büyüktür. Özellikle su bu kadar gelişmiş olmasına rağmen dünyanın bir anda Amerika'nın en önemli yerlerine vurabilmektedir. Kasırgalarla, yağmurlarla, sellerle, dolu akıbetiyle e, büyük e, maliyetlere neden olmaktadır doğa. Dolayısıyla insanoğlu bunun farkında değil. Doğa intikam alıyor. Kendisine yapılanın intikamını alıyor.
Ve çok acı alıyor.
İşte çok acı alıyor.
Sonuçları da çok acı oluyor maalesef.
İşte Marmara'da gelişen deniz salyası örneğinde olduğu gibi. Yani insanlar kapalı bir denize elli dört tane kirletici türü atıyor ve deniz e, salyası, ona müsilaj diyorlar şimdi.
Evet.
Hiç alakası yok. Deniz salyasıdır bu. Ve e, balıklar yok oluyor. Oradaki e, e, aklınıza gelen Poseidon çayırları ve mercan kayalıkları yok oluyor. Şimdi işte burada sizin görüntülerde izlediğimiz gibi e, buzulları bu şekilde eritiyorlar ve buzulların altında, altında buz çağından önce yaşanmış e, e, medeniyetleri de ortaya çıkarmak adına bu nükleer denemeleri e, bizzat kendileri tetikliyorlar. Hatta e, biliyorsunuz yağmur bulutlarını tohumlamayı birkaç kere yapabilirsiniz ama devamlı yapmazsınız. Çin e, bunu çok fazla tekrarlıyor. Çünkü çok büyük bir insan kütlesi var. Bu insanları doyurabilmek için tarıma ihtiyaç var.
Suya ihtiyaç var. Dünyada en büyük güç sudur. Dünyayı var eden, insanlığı yaratan, insanların el, elde ettiği maddi manevi her şey sudan ibarettir. Dolayısıyla bu e, biliyorsunuz iki yüz kırk sekiz milyar metreküp su ne kadar kirli olursa olsun okyanuslardan buhar olup göğe gidiyor buhar olarak ve aynı oranda yağmur olarak dünyaya geri geliyor. Ve buhar tertemiz su, içme suyu olarak gidiyor. Şimdi burada iklim değişikliği dediğiniz zaman işte bu buharlaşmanın iklimini değiştirmiş olmaları gerekiyor. Böyle bir şey yok. Kızıldeniz'de tatlı suyla tuzlu su birbirine karışıyor, karışmadan akıyor. Bunun değişmiş olması gerekiyor. Yine Çin, Tibet'te hemen e, burası soğukken hemen öbür tarafın sıcak olması gibi bir perde var Tibet'te. Bunun da değiş-, değişmiş olması gerekiyor. Yine bin sekiz yüz doksanların sonunda Alexander Makarov'un ileri sürdüğü su, dünyanın tek su hipotezi bizim Akdeniz'den Karadeniz'e gelen dip akıntılarıdır. Saniyede sekiz bin metreküp akar. İklim değişikliği bunun da değişimine neden olması gerekiyor. E bunlar doğanın en büyük en büyük göstergeleri. Bunlar değişmediği sürece iklimin değiştiğini kesinlikle kabul edemeyiz. Bu nedenle gelişmiş ülkeler kendi ürünlerini pazarlamak için, geliştirdikleri teknolojileri satabilmek için gelişmekte olan ülkelere yaptırım yapmak amacıyla bu iklim değişikliği sözleşmesini imzalatarak, kanunlar çıkarttırarak insanları aynı tahkim yasasında olduğu gibi, Türkiye'yi tahkim yasasında bağladıkları gibi bu şekilde bütün ülkeleri bağlamaya çalışıyorlar. Mesela küresel iklim değişikliği planına Amerika niye imzalamadı? En çok etkilenen, en büyük maliyetleri ödeyen Amerika değil mi? En büyük kasırgalar orada olmuyor mu? Her şey orada oluyor. Ama birinci sebebi Amerika Birleşik Devletleri'dir. Sonra diğer gelişmiş ülkelerdir. Dolayısıyla e, onlar buna imza atmadığına göre biz niye imzalıyoruz? Biz niye kanun çıkarıyoruz? Türkiye'nin bir iklimi vardır. Bu iklim milyonlarca yıldır değişmemiştir. kırk yılda, elli yılda bir Türkiye'de iklim tekrarlar kendisini. Mesela e, elli sene evvel yağan kar aynı oranda elli sene sonra tekrar Türkiye'ye yağar. Mesela Nisan'da kırmızı kar yağdı diye Geçmişten günümüze gelen bir e, deyim vardır. İşte Nisan ayında kar yağdı Anadolu'ya. Hatta Mayıs'ta da yağar, Haziran'da da yağar. Çünkü bu elli yılda bir gerçekleşen iklim olaylarıdır. Bu iklim değişikliği değildir. Evren, dünya kendini tekrarlar ve eğer Türk dünyayı rahat bırakırlarsa dünya kendini yeniler. Ama biz rahat bırak.
Pandemi sürecinde aslında bunu görmüştük değil mi? Daha fazla e, kendini yenilediğini o süreçte şahitlik ettik.
Aynen, aynen. İşte burada dünya bu e, görüntüdeki yapılar, arabalar, sokaklar, e, onları hepsi insan eliyle yapıldı. Ama e, doğa bunların hepsini bir anda yok edebilir. Bakın e, İsrail'in yaptığı Gazze'deki savaşta hiçbir tane ev kalmadı biliyorsunuz. Ama o sırada son bundan altı ay evvel, beş altı ay evvel İsrail'de görülmemiş bir afet yaşandı. İsrail bunu algılayamadı. Ama inanın bakın yakın gelecekte hem de belki bir yaz günü İsrail'in bugünkü yaşandığı o şehirler, o araziler sadece ve sadece bombayla değil doğayla yok olacak. Doğa gücünü gösterecek. Bunu insanlığa gösteriyor. İnsanlık buna bir kılıf takıyor. İklim değişikliği diyor. Hayır, daha çok para kazanmak, daha çok dünyayı sömürmek için ortaya atılan bir iddiadır ve Türkiye bu tuzağın içine çekiliyor.
Şimdi e, bu görüşmeler bir yandan da devam ediyor. Dört madde kabul edildi ama orada baktığımız zaman mad- kabul edilen maddelerde işte yeşil büyüme vizyonu ve net sıfır emisyon hedefi doğrultusunda iklim değişikliğiyle mücadeleyi amaçlayan teklif işte bunları da kapsıyor. Peki e, bu zararın neresinden dönersek kârdır diyeceğim. Bu geçecek çünkü yirmi maddelik bir e, kanun var önümüzde. Görüşmeleri sert devam ediyor ama çünkü itirazlar var. Geçecek. Eğer geçerse ne olacak? Bunu da bir anlayabilir miyiz?
Şimdi geçerse ne olacak? Bizim e, bugün e, Türkiye'de Türkiye'ye dört yüz yıl yetecek kömür rezervimiz var. dört yüz yıl yetecek.
Hı hı.
Günü geldiğinde bu kömürlerimizi iyileştirerek ve zenginleştirerek bunu enerji haline dönüştürebilirler. Doğalgaz yaygın bir şekilde kullanılıyor ve çokça çıkaracağız. Bizim de ülkemizde ve denizlerimizde çokça doğalgaz kaynakları var.
Petrol var. İşte bunlar da bize üretimde sınırlama getirecekler. Oysa Türkiye seksen iki milyonken yüz milyon iki yüz milyona çıkacak. Dolayısıyla bu yüz milyon iki yüz milyon Türkiye nüfusunu besleyebilmek için bu sınırlamalar yeterli hale halden çıkacak. Yani bizi sınırladıkları için biz onları ithal etmek zorunda kalacağız. Sözde iyi enerjiler ya da iyi şeyler diye. Yani bu neye benziyor biliyor musunuz? Dünyada on bir buçuk on iki milyar inek var. Özellikle Hindistan'da ve Amerika kıtasında. Ancak buna rağmen bu ineklerin salgıladığı gaz nedeniyle onların imha edilmesini savunan fikirler var. Neden? Çünkü İsrail bir yapay et üretti. Bu üretip pazarlamak için ve bunu üretip insanlıktan para kazanmak için ne yapıyor? Oradaki inekleri, sığırları yok etme yoluna gidiyor. Bunca yıldır, milyonlarca yıldır bir e, zarar vermemiş doğaya. Peki e, bu hayvanlar aynı zamanda gübre sağlıyor bütün dünyaya. Ve gübre e, ithal ediyoruz onlardan. Onlar da ihraç ediyorlar. Peki bu gübreyi kim üretecek? Onu da yapay gübre geliştirerek yapacaklar. Ve yapıyorlar zaten suni gübreyle. Ve tarımı, Türk tarımını da mahvettiler bu suni gübreyle. Özellikle İsrailli firmalar. Dolayısıyla bizim tarımımızı korumak, e, hayvan kaynaklarımızı korumak ve e, bu iklim değişikliğinden bir an evvel vazgeçmemiz gerekir. Çünkü gerçekten e, bizi e, iyi şeyler beklemiyor. Çünkü Türkiye nüfusu ne kadar büyürse NATO'daki gücümüz o kadar artar, dünyadaki gücümüz o kadar artar ve dünyadaki en büyük ordulardan birine sahibiz. Ve hakikaten ülkemizden çekiniyorlar ve ülkemizin kalkınmasını istemiyorlar. Ben e, sosyal demokrat yapıya bir insan olmama rağmen bunları söylemek zorundayım. Bu iklim değişikliği <coughs> bir grup entelektüel bilim adamının savunduğu ve İsrail ya da Amerikalı bilim adamlarından ya bilim çevrelerinden ya da sanayi kuruluşlarından beslenen insanların fikridir. Açık seçik bunu söylüyorum. Defalarca da daha evvel söyledim.
Evet.
Söylemeye devam edeceğim. Burada meclisin tek kusuru ne yazık ki bizim gibi sivil toplum örgütlerini davet etmemesidir.
Umuyoruz.
Biz onlardan çok daha iyi ifade ederiz. Çünkü bizim siyasi yapımız yok. Biz ülkenin insanıyız. Çevrenin sağı solu olmaz. Bu ülke hepimizin. Ben e, bu işin sonunu hayırlı görmüyorum.
İnşallah hayra döner. E, bakın nasıl olacak bilmiyoruz tabii ama görüşmeleri de bir yandan devam ediyor. E, ama tablo korkunç bir boyuta doğru da ulaşabilir, evrilebilir. Çünkü e, hakikaten doğanın intikamının ne kadar acı, ne kadar kötü sonuçlar ortaya çıkardığını defalarca tüm dünya üzerinde gördük, yaşadık. İnşallah oralara gitmez. Ee, eğer yanlış bir adımsa bu yanlıştan dönülür. Çok teşekkür ediyoruz. Zafer Bey, son bir cümleniz varsa buyurunuz lütfen.
Ben dünyanın, iklimlerin, bu suçu işleyen e, devletlere, ülkelere yakın bir zamanda üç ay ya da altı ay içerisinde göreceksiniz. Çok büyük felaketler getireceğini görüyorum. Çok büyük felaketler yaşayacaklar. Yani e, bizim yaşadığımız depremden fazlasını, doğal felaketlerden daha fazlasını yaşayacaklar. Ve bizim gibi ülkelere ihtiyaç duyacaklar. Ve e, bizden ve bizim gibi ülkelerden alışverişi hızlandıracaklar. Yani aman işte aynı Ukrayna'daki savaş gibi buğdaya ihtiyaç duyulduğu gibi pek çok konuda e, bu Amerikalılara ve bütün dünyadaki yaşayanlara şunu hatırlatıyorum.
İhtiyaç duyulduğu zaman tabii tabii.
Hiç unutmadığımız bir sözdür. Son ağaç kesildiğinde, son nehir kirlendiğinde o zaman paranın yenmediğini anlayacaksınız diyor Kızılderili Amerikalıya. Sonuç budur.
Kısa bir fragmanında yaşamıştık aslında. Tabii pandemi sağlık açısından farklı bir durum ama doğa olayı da benzer sonuçları ortaya koyabilecek durumda maalesef. Tekrar teşekkür ediyorum Sayın Zafer Murat Çetintaş.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz. Evet değerli izleyenler, e, iklim kanunu görüşmeleri bir yandan devam ederken tabii destekleyenler
Sağ olun.